Hepinize merhaba dostlar, selam dostlar. Ben Zafer Müzik. Dostlar bugün Minecraft kanalına devam ediyoruz. En son End'e gitmiştik. Bugün yine End'e gidip Elytra ve ganimet yapacağız. Bu tür videoların devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostlar bu sezon sezon finali olacak. Eğer sezon finali olmasını istemiyorsanız yorumlara yazın ne yapmamı istiyorsanız. Ya sezon finali yaparız. Bonus olarak şey yaparız dostlar. Böyle yapma yaparız. İstediğiniz yapılar varsa söyleyin, yapacağım dostlar. Asıl uzatmadan dostlar gidelim. Biliyorsunuz ki bizim şey çok uzak yerde. Ben biraz yürüyeceğim zaten. Sonra oradan devam edeceğiz. Şöyle şunu ver bakayım bana. Şöyle gidelim dostlar. Sen yemeğimiz var. Oklarımız var zaten. Şöyle. Biraz yürüyeceğim dostlar. Ondan sonra zaten ben kendim devam ederim. Böyle kesip. Size orada like kanalınıza abone olursanız şeyi beğenseniz. Şöyle gidelim dostlar. Yani şu sudan sonra ay sudan sonra evet. Suya yakınımızda tekne gidiyor zaten. Gerisi su, çünkü su hepsi. Çok mükemmel bir açıklama oldu. Aha, bir şey de diyemiyorum şu an. Neyse devam edelim ya. Mükemmel bir açıklamadan sonra devam edelim. Şuraya zaten şu yukarıdaydı. Bakayım şuradan devam edersek let's go, let's go, koş koş. Biraz gidip sonra zaten şey yapacağım. Keseceğim burayı. Ya da birkaç ay gidin dostlar. Sonra hızlandırırım ben. Yani çok da bir şey değil yani ben. Devam edelim şöyle dostlar. Let's go, let's go, let's go. Hoppa. Tekneye bin şöyle. Şuradan gidiyoruz diye biliyorum. Şöyle. Aynen şöyle dostlar gidiyoruz. Let's go. Evet, evet, evet. Musluğdan gidiyoruz şöyle let's go. Işıklarda yok. Evet şu an evet tamam doğru gidiyoruz şu an. Eski bir doğru gidiyoruz. Dostlar ben fazla hani şey yapmayayım. Sizi bekletmeyeyim yani çok sıkıcı orası. Ben bir gidip geleyim. Siz de orada like edip kanalımıza abone olun. Ben bir hemen gidip geleyim dostlar. Hadi görüşmek üzere. Evet dostlar geldik. Bir an bakıp hani konumuna baktım. Nerede olan çünkü yanlış gitmeyelim. Ya doğru gidiyor ama yine de şey yapmak için tedbir amaçlı baktım. Şimdi sende ne var? Gerek yok. Demek ki mızrak var da mızrak yokmuş. Buranın tam ortasıydı. Şu su kovasıyla gideceğiz dostlar. Burada balık malık var. Bak fişek almayı unuttuk ya. Fişek bir şey olmaz. Onu sonra şey yaparız. Şimdi bizim nerede indiğimizi aynen şuraymışız dostlar. Çünkü hatta kapatmışız burayı. İyi şuna buraya inelim. Burası değil mi lan? Yok burası değil. Biz bir yere indik de nerede indik? Ha, şuraya indik. Şuraya. Şimdi aklıma geldi aynen. Şuraya inmiştik. Aynen bakın direkt dümdüz inmişiz kalkmışız böyle. Şu su kovasını bırak buraya. Su kovasıyla gidelim. Hemen yapmamız yok mu?
Şöyle aynen. Mükemmel bir şekilde indim. Kanka ya. Şimdi ben bir şuradan kırmışım dostlar. Şuradan gitmemiz lazım. Aynen. Şuradan aşağı iniyoruz. Daha da aşağı. Burada bir şurada olması lazım. Aynen tek attım. Yatağımız var mı? Yok. Ama direkt atlıyorum ben. Blok var mı? Tamam, 64 tane varmış. Atla kanka. End'e gidelim. Zaten diğer bölüm gitmiştik. Yani şimdi Elytra alıp ganimet de yapacağız dostlar. Sonra videomuzu orada bitiririz zaten. Şöyle çık kanka şöyle. Şunu kır. Şimdi bizim portal nerede açıldı? Çok güzel bir soru. Portal nerede açılmıştır? Yani şu aşağıya kadar gidersek güzel olur. Portal aynen şuraya dostlar. Portal orada açmışlar. Tamam. Yani oraya gidelim. Güzel. Kanka Enderman'e bakın gelmeyin. İstemiyorum sizi, sevmiyorum. Çok güzel bir yere çıkarıyorum. Şöyle direkt çıkıyoruz şeye. Ender yerine. Yani Ender yeri ki onun ismi neydi ya? İsmini unuttum onun. Neyse işte anladınız siz. Şöyle çık kanka. Siz onun ismini biliyorsun ya. Ya en tapınak gibi bir şey ya işte ya. O ET yani gemi falan işte gemi. Gemideyken çıksak var ya çok güzel olur. O şans da bizde yok yani. O şans nerede? Yani köylü möylü dersen anlarız. O şans var ama bu şans çok zor. Hele hele End'de ultra zorluk. Yani çıkması bayağı zor. Şimdi gelmiş bulunmaktayız. Ender gözü inşallah getirmişimdir ya. İnşallah getirmişimdir inşallah. Tamam şöyle kanka. Şöyle yapıp Ender gözü getirmişim güzel. Diğer videodan kalmış muhtemelen. Bakayım kanka nereye çıktık? O ne? O ne? Ay şey sandım ya. Adı neydi onun? End City sandım. He tamam şimdi ismi olan End City, End City. End şehri yani ya. Şimdi aklıma geldi tamam. End şehri sandım. Şunlara bir kendimize alalım ya. En azından biraz sağsın. Şimdi bu sağ mı sola mı? Sağ sol sağ sol sağ sol. Soldan gidelim ya. Soldan gitmeyelim. O zaman biraz yürüyeceğim. Sıkıntı etmeyin siz. Bulmaya çalışacağım zaten. Bulamazsam en fazla ben kesip bulurum yani. Şimdi buradan gidelim bakalım. Bulamazsak karşı... Kanka şaka yapıyorsun ya. Benim şansım da ne ya? İşte sana bak gerçekten 10 saniye öncesine gidelim. Bakın 10 saniye 10-15 saniye öncesine gideyim. Yani bir 30 saniye falan öncesine gideyim var ya. Ben ne demiştim? Dedim ki şimdi çıksam End City'yi bulsam nasıl olur dedim. Kanka bakın.
Gelin kankalar. Şimdi böyle şeyler gelmez inşallah. Neyse. Yani 30 saniye öncesine gidin bakın ya. Ben ne dedim ne dedim. Kanka çek şuradan. Şimdi şuraya gidelim dostlar. Anlaşılan gemi yok orada bu arada. Yine de lootlayalım biz orayı. Hemen hızlıca gidin dostlar ben oraya. Sizler hızlı hızlı gideyim, siz anlamış şekilde izleyin burayı. Geldik. Ender incisi attım. Gemi görünüşe göre yok. Gemimiz yok. Kanka salın beni ya. Şuradan gireceğim ben. Al şunu kanka. Burası onun girişi. Tamam. Şuradan çıkabiliriz. Çok ama çok dikkatli olmam lazım. Sandık mandık var mı burada yok? Burayı biliyorum. Şuradan direkt çıksak ne olur? Böyle dümdüz çık böyle. Şarkılara hiç bulaşma. Ne gerek var parkur yapmaya. Değil mi? Çık kanka çık. Atla beni kanka yukarı. At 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 at. Vur vur vur. Aynen vur bana. Vur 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 vur. Vur vur kanka vur. Aynen öyle aynen öyle aynen. Ama yeter kanka bu kadar. Bu kadar yeter ama. Öl kanka sen. Öl kanka. Ölecek misin? Tamam güzel. Tamam tamam tamam. Çarpmalar bir şey bir şey. Bana burada tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi ben ineceğim ben. Üstümü kapatacağım. Hemen intihar edeceğim. Kaç saniye kaldı? Ama üstü kapat. Ne var burada? Verimlilik. Oğlum. Ya şunlar şeyde verseniz var ya. Çok güzel olur ya. Ama işte elmas kazma olarak verseniz de. Kanka bir dur rahat dur ya. Oo güzel güzel. Şu an dışarı gel bakacağım ben. Ne gelmiş bakalım hemen. Keskinlik 4. Ya kanka sen şakasın ya. Al şunu direkt. Şunu da şunun yerine al. Bu da bak. İpek dokunuş, kırmızılık 3. Verimlilik 4 tamir. Ya bunu elmas kazmaya ver işte ya kanka ya. Şimdi şurada yer var. Kanka ölmeden şuraya atla. Öldü kanka o. Güzel. Şalkır vermedi bize. Kanka burada var mı? Ha. Anladım. Burada sandık var mı? Var tabii ki.
Kanka uçurun beni. Aynen öyle, uçur uçur uçur. Kanka ama bakın. Bak bak. Bak ama olmuyor böyle. Nereye yaşandın sen? Yaman mı yaşandın? Yok tamam işlem var. Fazla bir şey çıkmaz. Eğer çıktı alırsın. Peki konuşma alır mıyız ya bunu? Helalsin. Ah be, olsa çok olurdu. Neyse ben şu dostlar gideyim yani. Yemek ye. Yemek ye, yemek ye, yemek ye, yemek ye. Buraya başka şey yok ya orada. Tamam burada bir şey yok. Gemi memi yok ya. Ben buradan çıkayım bence dostlar ya. Lootumu zaten yaptım. Güzel zaten loot yaptık. Yani kanka vurun bana bir tane. Tamam şöyle. Kanka yok demedik ama. Kanka yani sandık. Ben buraya girmişim zaten. Kanka sakin ol. Tamam böyle. Şöyle böyle böyle. Burada bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Lütfen hayır hayır sakın sakın sakın. Tamam. Evet yok demiyorsa tamam dostlar. Ben biraz yürüyeyim ya. Çok aramam lazım. Yani şu bakın üst katları var bunun. Gerek yok ya bu kadar aramaya. Tam bir şey çıkmıyor. Bizim işimiz şeyle. Dostlar ben hemen bir gemi bulup geleyim çünkü çok uzun sürecek. Ben hemen bir gemi bulup geleyim dostlar. Sonra like atıp kanalımıza abone olun. Hemen bir gemi bulup geliyorum dostlar. Eğer içerik beğendiyseniz like atıp kanala abone olun. Hemen gemi bulup geliyorum. Evet dostlar sonunda bir yer buldum. Burada çıkış yeri de var. Yani baya bir aradım. İşte gemi vardı burada. Baya baya bir aradım. Bakayım şöyle. O gemi var. İşte bu ya sonunda ya. İşte sonunda gemiyi buldum ya dostlar ya. Lootumuzu bayağı iyi yaptık bu arada. İyi ganimetler çıktı. Ganimetlerimiz iyi yani. Son kez sen şurayı çıkar zaten. Diğer türlü sıkıntı yok. Şimdi şu gemiye çıkalım dostlar. Buradan ejderha kafasını falan filan alırız. Diğer türlü sonra şey yaparız. Sonra videoyu bitiririz zaten eve döneriz. Hatta hatta üstüne bak da şöyle. Şöyle kanka bakma bana ya. Git kanka şöyle. Ben size bakmayın siz bana bakıyorsunuz oğlum. Blok <laughs> kalmadı. Evet tamam o da varmış. Kanka şuraya atsam ne olacaktım ki?
Sen beni nereden gördün? Neyse şuradan da şunları al dostlar. İyileştirmek isteri. Evet sonunda Elytra'mız almaya geldik. Öl lan sen. Bakın git lan şuradan. Bak bak bir de gitmeyince vuruyor. Ne olduk? Koruma ya, koruma işte neden buna 6 tane elmas? Ya Allah aşkına bak bak bak. Kırmızı 3, servet 2, verimlilik 3 ama kaybolma laneti var. Öldü mü gidiyor. Bu da oğlum ya bu ne? Kırmızı 3, kesinlik 5, geri tepme tamir. Bak buna bağlama laneti var. Bu da patlama koruması. Ya çok güzel şeyler var ama maalesef. Kanka bunu veriyor musun bana? Sonunda Elytra'mız da oldu dostlar. Ben bir uçuş denemesi yapalım tabii ki. Hemen hızlısından. Şöyle. Bunlar bizi vuracak muhtemelen. Bak bak neredeymiş? Öyle lan. Ben sana şarkı yapalım senden. Şunu Ender ejderhası şeyini de alalım. Şimdi nerede bu? Çıkmaya şuraya değil mi? Şöyle kanka. Oh, tamam. Güzel güzel. Mobilde uçabiliyoruz. Burada değil miydi oğlum? Yok burada değilmiş. <laughs> Diğer tarafta şaka gibisin ya. Gerçekten yanlış mı uçtuk? Şurada mı? En arkada dur. Bekleyin, bloka çıkacağım ben. Bekleyin dostlar. Hemen bloka çıkayım biraz. Birkaç blok. Şuna. Çık kanka. Çık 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 çık. Çık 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 kanka bunu. Çık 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 çık. Yanlış yere atladık ama şu an sıkıntı yok. Buraya da atlarız. Şurası oluyor dostlar. Şöyle bakayım. Geçer miyiz oradan? Geçeriz bence. Hadi geçersek güzel olur. Hadi. Geçersek. <laughs> Geçemedim. Geçersek diyecektim ki abonenizi alırım. Evet şu an dostlar. Atla bakayım. Güzel. Şimdi eve gidelim. İyidir, hoştur, güzeldir. Hoppa, stick. Güzel güzel. Evet, olur artık ha, biliyorsunuz. Ben sizden seri bitecek zaten. ET'de bulduk dostlar. Bir serimize de. Evet olmasa da olmaz zaten. Evet olmazsa da olmaz yani. Evet en önemlisi yani. Uçmak için. Güzel hoppa. Evet dostlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer içeriği beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yani böyle yapmayı istediğiniz şeyler varsa dostlar söyleyin. Ölmeden gidelim biz önce ya. <laughs> Yani yapmamı istediğiniz şeyler varsa dostlar yazın yoruma. Ben yaparım. Siz de yorum edersiniz. Yani istemiyorsanız tabii ki dersiniz istemiyoruz. Seri bitir. Tek blok gelsin. Devam et tek blok. Ama en fazla yeni server serisine başlarız. Dostlar size başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çıkmadan önce bir like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bye bye.